Alemlerin Rabbi Allah elbette ki eksiklikten uzaktır. Onun kudretini yetmediği hiçbir şey yok. Rabbimiz bizi ancak doğru konuşanlardan kılsın inşallah. Onun bize açtığı Kur'an-ı Hakim'in hakemliğinde inşallah ki nurumuzu aramaya, doğruyu bulmaya devam ediyoruz. İnşallah ki bizi sadece doğru konuşanlardan kılsın. Zaten güneş birazdan kaybolacak. Şu şekilde bir yansıma ve esas güneş manzarasını inşallah izleyelim. Evet, ne kadar yüce olduğunu Rabbimizin, Subhanallah, Subhanallah, tekrar böylece tanık olalım. Onun arzını, arşını görebildiğimiz ve göremediklerimiz üzerinde düşünerek, hayal ederek göremediklerimizi. Hak batıla, batıl hakka dönüşemez. Karıştırıp bir tutanlar cehaletin ancak yüzüdürler. Yani hak istediği kadar bir yığınla batılın içerisinde dursun. Hak haktır. Batıl yani istediği kadar hakka karışsın, böyle gibi görünsün içinde. Batıl batıldır. Hiçbir şey onlardan gerçek anlamda bir şey değişmez. Evet, bir tane sahte Mehdi avcısı diyen kendisine biri var. Tarık D herhalde soyadının baş harfi, önemli de değil. Burada kişi bir şeyler yapıyor. Yani bir paylaşımlar yapıyor. Allah'ın izniyle bir cevap verdim. Daha önce de vermiştim. Özellikle önceki değil, orada da ibret var ama belki bir gün onu da okuruz. Bugün özellikle yoğun bir münazaramız, münakaşamız oldu. Bir karşılıklı. Onu inşallah sizlerle paylaşalım. Konu epey dolu dolu inşallah. Yani ben ona dedim ki bir video paylaşmış işte sahte Mehdiler, sahte Mehdilerin cehaletleri, gülelim eğlenelim diye. İşte burada kendince yorumlar yapmış. Doğru yorumlar da var ama içinde gerçekten hakka ihanet ettiği haller de var. Onu da zaten birazdan yazdığın içerisinde inşallah bulacaksınız. Allah'ın izniyle dedim. Genel itibarıyla inşallah büyük fetih zamanına yaklaştığımız için her yerde uyanmaya ehil olan insanların uyanması, azgınlıktan başkasını istemeyenlerin layık olduğu çukura yuvarlanması için süreç devam ediyor.
Süreç işlemeye devam ediyor. Subhanallah. Yani bu uyanış devam ediyor ki bu da bu yaptığın icraat, faaliyet genel itibariyle faydalı yönleri var. Uyanma, uyandırma insanların yani şu anda devasa bir olay gerçekleşiyor. İnsanlar bunun gerçek anlamda farkında değil ancak her yerde, birçok yerde hak konuşuluyor. İşte bu dün azgın bu Geek TV yapan kafirin zirvesine çıkmış işte bu İbrahim denilen beyinsiz ve Yakup Deniz denilen cehalet. Daha önce uyarmıştım Allah'ın izniyle bunlar küfrün büyük başlarıdır diye. Bugün nihayet Allah'ın izniyle ortaya çıktı. Şeytanın yaveri gerçekten en önde şeyleridir. Yani askerleridir. Kendilerine iyi bir şey yaptığını zannediyorlar. Ya edindikleri görev Allah yolunda, o inkarcılar Allah yolunda harcayacaklar malları, daha da harcayacaklar Allah diyor. Sonra şeyi boylayacaklar. O yürek acısı olacak onlara ve cehennemi boylayacaklar. Şimdi bu kişilerin de Kur'an işte parçaladı, işte tükürüyor, işte yani bunu baktığın zaman yürek yakan bir olay değil mi? Her Müslüman için elbette. Ancak gerçek itibariyle şerlerin içerisine, hayırların içerisine şer koyan azim Rabbimiz onun içinde de nice olaylar subhanallah meydana getirmekte. Yani nice hayırlar var. Bugün nice insanlar işte gerçek anlamda uyanmaya, uyandırmaya vesile oluyor. Kafirden, zalimden, fasıktan, münafıktan dost olmayacağını tekrar tekrar hatırlamasına inşallah olanak tanıyor. Bu hasep ile nice hak yani bir çok şey görünen yerlerde de faydalar vardır inşallah. Bunu da daima hatırlayalım. Evet. Bu zalimler de işte dünyaya dalmış oynuyorlar. Müzik, eğlence. Kendilerine nasıl bir ihanet içinde olduklarını bilmekten aciz, aciz bir halde. Ve Allah'ın apaçık hükmüyle geleni de içine katıp bir tutmanız dışında genel itibariyle yaptığınızın hayırlı birçok yönü var. Bu sahte, kendisine sahte Mehdi avcısı diyene düşünün o kadar çok bunlar çoğalmış. Bunların çoğalması esas itibariyle tabii ki konunun parçası olarak Allah izin vermiş. Bunu çok kötü görmeye gerek yok. Zira nice hayırlar var gerçek anlamda içerisinde. Yani Allah Bu başlı başına bir anahtar kelimeye dönüşmüş, kendi içerisinde devasa bir yani bir takipçi kitlesine hazırlanmış, tam olarak o büyük fethin bir parçası olarak en önemli Allah'ın yardımlarından biri olarak. Ancak elbette ki herkes kendi ameliyle mesuldür. Allah hiç kimseye zulmetmez, hiç kimseyi saptırmaz. Haşa şeytanın o cahilce dediği gibi herkese ancak layık olduğunu hazırlar, verir. Ama bugün kendini işte şey yerine Mehdi'ler, sahteleri kınarken kendisi de onun bir başka boyutunda olan yığınla insan var. Bu da tam olarak buna da Allah'ın izniyle böyle dedim. Yani Allah'ın apaçık hükmüyle geleni de içine katıp bir tutmanız dışında genel itibariyle yaptığınızın hayırlı birçok yönü var. İnşallah orada gerçekten azgınlık peşinde olanlar dışında dürüst kalpler uyanır. Duamız da Rabbin artık üzerine gazap yazacağı kadar haddini aşmamış, duayı haram kılmamış herkes iledir. Yani bu tuzağa düşmüş bir şekilde Allah'ın da izin vermesiyle, çünkü bu konunun büyük bir parçası ve burada gerçekten haddini aşmamış dürüst olanların uyanması Rabbimize duamızdır, temennimizdir. Allah'ın duayı haram kılmadığı herkese, herkes gibi duamız onlarladır. Onlara dua ayrı ayrı onlar içindir ayrıca. Bir konuyu ele alırken şahsen örnek ile desteklemeniz inşallah isabetlidir. Yani bir konuyu ele aldığınızda örnek ile işte şu kişi dedi, tamam bu örnek, şu kişi şunu dedi. Yani kişiyi söylemesen bile en azından fiili söyle. Yani fiil kesin bir şekilde söylemesi lazım. Mesela bir tane keza bugün bir şeyde gördüm Allah'ın izniyle. İşte yorum ile yorum yapanı tekfir eden Rablik taslar. Yorum ile yorum yapanı tekfir eden Rablik taslayan hadsizdir demiş. Ona dedim Allah'ın izniyle. Yani fiile söz söylemek gerekir. Yani şimdi bu kişi yorumu tekfir işte eden kişinin kabulünde cevap listesinde onun şeyi yoktur ama o Kur'an'ın görünmeyen, onun bilmediği bir hükmü olabilir. Apaçık Allah'ın bir hükmü olabilir. Keza kınayan için de bu geçerli. Bu yüzden de fiil üzerinde konuşmak gerekir. Yani bütün kim işte sen öyle dersen, örnek veriyorum, nice görünmeyen bugün Allah'ın izniyle açığa çıkan yeni hükümler var. O zaman sen bütün hükümlere bu yorumdur deyip bunu devre dışı bırakabilirsin. Böyle bir şey yok. Hakikat zaten kendisini kendi içerisinde belli eder.
Lakin bir konuyu ele alırken şahsen örnek ile desteklemeniz inşallah isabetlidir. Lakin hayali adamları taşa tutman hakikate ihanettir. Zira her insan kendi ameliyle karşı karşıya kalacak. Hak haktır, batıl batıldır. Gerçekten iman ehline acıması ve lütfu çok olan paramparça olduğunuz hali bitirmek, azgınlara karşı birleşmek, kurtuluşa çıkan yolda ilerlemeniz için Allah'ın apaçık hükmüyle gelen Resulü aranızda, bugün aramızda daha bir perde olması, her şeyin bir zaman olması hasebiyledir ve sizin Ali Muhammed ve kız kardeşim gibi gerçekten sizi doğruya yönelme konusunda henüz yeteri samimiyette olmamanız ve temizlik, yani samimiyetiniz olsa bile temizlenmeniz gereken haller vardır, biliyorsunuzdur. Ama buna yönelmiyorsunuz. Bugün mesela bir tane daha şurada gelirken bir insanla sohbet ettim. İşte Allah'ın rahmet, Allah'ın yoluna girelim inşallah ki güzel yol buradadır. İşte Allah inşallah bekliyoruz rahmetin içine almasını. Yani Allah'ın rahmetin içinde alması beklemek ne demek dedi. Yani her Allah'ın rahmeti her yanı kuşatmış. Yani şu deniz Allah'ın rahmetinin yanında bir damla kalır ancak. Şu oksijenden daha çok her yanı kuşatmış. Yani sen ona çekeceksin içine, isteyeceksin. Bunun yolu var, metodu var. Ve yani şeytanın işte sen beni azdırdığın için haşa demesi gibi bir şey bu. Yani şeytan Allah mı haşa azdırdı? Hayır, o kendi kibrine yenik düştü. Allah melekler de aynısını dedi. Onlar doğru olanı seçti. Subhaneke la ilme lena. Sübhansın, bizim bir bilgimiz olmaz. İlla ma alemtena, bildirdiğin dışında. İnneke entel alimul hakim. Bilen, kuşkusuz bilen sen hikmet sahibi sensin. Senin hikmet bizim anlamadığımız yerde senin hikmetin başlar. Ama şeytan ne diyor? Haşa sen beni azdırdın ve bunun üzerine saçma sapan bir yol tutmasını Allah müsaade ediyor. Kibrinden, haddini aşmasından dolayı. Allah'ın rahmeti her yanı kuşatmış. Sen onu isteyeceksin, kötülükleri terk edeceksin ve Rabbine sığınacaksın, iyilik yapacaksın. Bunun yolu, bunu çeşmesi üzerine böyle akılır ve bu açılır. Bu rahmet hazinesinde daha büyük bir lütufun insana verildiği de görülmemiştir. Yani bunu erteleyen de kendine yaptığı zulmü bir bilse gerçekten.
Keşke bilse. Bugün aramızda daha bir perde olması, her şeyin bir zaman olması hasebiyle bir sebep burada söyledim. Diğer sebebini sizlerle paylaştım. Sizin de keza bu kınadığınız birçoğunda haklı olduğunuz, bak kınadığınız birçoğunda haklı olduğunuz sahtelerden küçücük bir farkınız var. Siz alenen olmadığı halde işte ben Mehdi'yim, Resulüm demiyorsunuz ama Resulmüş gibi Allah'ın katında doğrudan hüküm ürettiği kimse gibi konuşuyorsunuz farkında olmadan. Bu da olmadığı halde Resullük taslamaktır. Bakın bu kişi sahte Mehdi avcısının durumuna bakın. Yani kendisi o kadar insan alay alıyor, gülüyor, eğleniyor, kınıyor, onları küçümsüyor ama küçücük bir farkı var. Onlara gibi alanen ben demiyor ama bu buna diyoruz ama bu kendine profitiyen bilmem Kur'an'dan hevasına göre hükümler çıkaran, çıkardığını zanneden çıkaramıyor da. O hevasına işte, hevasına uyan bir yol tutan bunlar hepsi esasında bir Resullük olmadığı halde Resullük taslayan kişi oluyor. Ve Allah katında en ağır, Allah'ın meleklerin daha ölümle beraber canlarını alırken en şiddetli azaba ona uğratacak kişilerin bunlar olduğunu haber veriyor.